Deşifre olan gerçekler. Şimdi iki gündür, baştan beri onu söylüyorum. İki gündür şu gerçekler deşifre oldu. Şu gerçekler artık ayan beyan ortaya çıktı. Doğru okuyabilen açısından. Tek tek bakalım. Erdoğan İmamoğlu karşısında kazanamayacağını gördü. Onun için İmamoğlu'nu düşürmesi gerekiyordu ve İmamoğlu'na sıktı. Tabir yerindeyse İmamoğlu'nu yaraladı. Şimdi kan kaybından gitmesini bekliyor. Siyaseten söylüyorum, tabir yerindeyse. Avantajı risk almakta muhalefetten çok daha cesur Erdoğan. Cumhurbaşkanı adayı olarak Kılıçdaroğlu'nu istiyor. Bunu da her defasında ortağı Devlet Bahçeli'ye söyletiyor. Akşener adayının İmamoğlu olduğunu gayri resmi ilan etti. Bu kucaklaşma en son ikinci gün Saraçhane'deki sahnedeki hikaye detaylı anlattım. Bunu gösteriyor. Altılı masa kolay kolay dağılmaz. Bunu Ahmet Davutoğlu'nun söylemesine gerek yok. Şu süreçte daha da birleşecekler. Temel Karamollaoğlu'nun hasta haliyle gelemeyip yardımcısını göndermesi falan önemli. Daha evvel yerine bir vekil falan göndermiyordu liderler. O da yani biz bir aradayız ve bu işin arkasındayız, yan yanayız falan mesajı. HDP burada da unutuldu. Belli ki böyle gidecek. Hele bir Suriye'ye harekat falan söz konusu olursa hepten HDP ajandadan düşecek. Ama bakalım işte Kürt oyları konusunda belirleyici olan içerideki Edirne'deki, İmralı'daki değil, Edirne'deki Selahattin Demirtaş olacak. İmamoğlu'nun adaylık ihtimali çok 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 zor. Maalesef böyle. Var küçük bir ihtimal ama şu aşamada oyundan düştü gibi bir durum var. Her ne kadar muhalifler aday gösterelim, bu mağduriyetten zafer devşirelim, aday gösterelim, halk etrafında teveccüh etsin, meydan meydan mitingler yapalım, büyük bir gövde gösterisiyle yargıyı hareket edemez hale getirelim, istinafa baskı yapalım falan gibi sesler olsa da ben buna çok çok az ihtimal veriyorum. Fakat keşke olsa diyorum. Aday olması söz konusu olursa siyaset yasağı kararı hızla kesinleşir ki zaten bu konuda acele ettikleri ortada. Erdoğan ülkeyi içeride ve dışarıda meşruiyeti hayli sorgulanacak bir seçime götürüyor. Bundan sonra attığı ve atacağı adımlarla da bunu gösterecek. Ekrem İmamoğlu adımı böyle. İçeride de dışarıda da kimsenin içine sinmedi ve bu şimdiden zaten seçimlerin meşruiyetini sorgulatmaya başladı.